Merhaba arkadaşlarım. İNEGÖL Hedef Akademi kurumları adına Kadri İlge Tarih Öğretmeni. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlarım Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesinin sebepleri. Bu konu 7. sınıflar için de geçerli. Aynı zamanda TYT grubuna hazırlanan öğrencilerimiz için de geçerli olduğunu belirtmiş olalım arkadaşlar. Şöyle konuma başlamadan önce Kayıların Anadolu'ya, yani Osmanlıların Anadolu'ya hangi yollarla geldi ve ilk nereye geldiklerini kısaca bir özetleyelim. Şimdi arkadaşlarım biz şunu biliyoruz. Türklerin ilk ana yurtları Orta Asya'dır. Orta Asya dediğimiz yer bugünkü Türkiye'nin doğusunda bulunan coğrafya arkadaşlar. Türkler Büyük Selçuklu Devleti ile Anadolu'ya gelmişlerdi. Belli başlı tarihlerimiz vardı arkadaşlarım. Genel kültür olarak da bunu anlatabiliriz. İlk olarak şunu söylemiştim. 1048 Pasinler Savaşı'yla Anadolu'ya ilk olarak yerleşme amacıyla geleceklerdi. Daha sonrasında arkadaşlarım yine aynı şekilde 1071 Malazgirt Savaşı'yla Türkler Anadolu'ya gelip yurt edinmeye başlıyorlar. Türkler arkadaşlarım şuralarda bugünkü ülkemiz sınırları olan İran, Irak, Azerbaycan gibi bölgelerden, hatta şuraları bile alabiliriz arkadaşlarım. Akınlar halinde Anadolu'ya geliyorlardı. Anadolu'ya gelmelerinin asıl sebebi, yani onları Anadolu'ya sevk eden olay bildiğiniz üzere arkadaşlarım Moğol tehlikesidir. Moğolların cihan hakimiyet ülküsüyle, yani dünyadaki en güçlü devlet olma amacından dolayı kendi mecrasını, alanı genişletmek için Türkleri batıya doğru göç ettirdiğini biliyoruz. Türkler de Anadolu'ya gelip yurt edinmeye çalışacaklardır. İlk geldikleri dediğimiz gibi arkadaşlarım Büyük Selçuklu Devleti ile olacak. 1048 Pasinler Savaşı, 1071 Malazgirt Savaşı oldukça önemli tarihlerdir.
1071 yılından sonra birinci beylikler kurulduğundan bahsetmiştim. Bunların isimleri Saltuklular Erzurum ve çevresinde kurulacak. Artuklular Mardin, Diyarbakır, Urfa bölgesinde kurulacak. Mengücekliler Erzincan, Kemah, Divri, Sivas bölgesinde kurulacak. Danişmentliler Tokat, Niksar, Erbaa bölgesinde ve Çaka Bey dediğimiz ilk denizci Türk Bey'i de İzmir ve çevresinde kurulacaktır. Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra 1077 yılında arkadaşlarım Anadolu Selçuklu Devleti kurulacaktır. Anadolu Selçuklu Devleti İznik'te kurulacak. Haçlılardan sonra 1. Haçlı Seferi'nden sonra başkentini arkadaşlarım Konya'ya taşımak zorunda kalacaktır. Anadolu Selçuklu Devleti dağınık halde bulunan beyliklere son verecek ve Anadolu'nun siyasi birliğini sağladığını görüyoruz. Derste çok defa şundan bahsetmişimdir arkadaşlarım. Devletler insanlar gibidir. Doğar, büyür, gelişir ve ölür arkadaşlarım. Büyük Selçuklularda olduğu gibi, Anadolu Selçuklularda olduğu gibi, daha öncesi adını duyduğunuz birçok Türk devletinde olduğu gibi, mesela Göktürk, Uygur, Karahanlı, Gazneli, Avrupa Hun İmparatorluğu gibi devletler kurulup yıkılmışlar. Şimdi bahsedeceğimiz konu arkadaşlarım Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesinin sebepleri olacaktır. Anadolu Selçuklu Devleti 1300'lü yıllarda zayıflamaya başlayınca arkadaşlarım Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi kurulacaktır. Anadolu'da ikinci Beylikler dönemi önemli çünkü asıl konumuzu oluşturan Osmanlı Beyliği de bunlardan bir tanesi olacaktır. Osmanlı Devleti ikinci beylikler içerisinde sıyrılıp kısa süre içerisinde bir imparator olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun sebeplerini inceleyelim bakalım ne olacak arkadaşlar. Osmanlı Beyliği Söğüt ve Domaniç bölgesine gelip kurulacak arkadaşlar. Söğüt ve Domaniç bölgesinin uç bölgede bulunması Osmanlı'ya ayrı bir avantaj sağlayacaktır. Sebebi ise bu dönemde Bizans İmparatorluğu dediğimiz Rum İmparatorluğu siyasi sıkıntılar içerisindeydi arkadaşlarım. Osmanlı Beyliği kuruluş döneminde Anadolu'daki küçük yapıdaki ikinci beyliklerle uğraşmadığını görüyoruz. Sebebi ise arkadaşlarım Osmanlı Devleti İslamiyet'i yaymaya çalışacak. Yani gaza ve cihat anlayışıyla hareket edecektir. Gaza ve cihat nedir arkadaşlarım? İslamiyet'i yaymak, yani kelimetullah dediğimiz kavramı Rum diyarlarına, yani şurada batı olarak gördüğümüz Bizans'ın batısındaki gayrimüslimlere bu İslamiyet'i yaymak amacıyla hareket ettiği için çok fazla taraftar toplayacaktır. Osmanlı Devleti arkadaşlarım 1295, bazı kaynaklara göre ise 1302 yılında kurulduğu kaynaklarda geçiyor arkadaşlar. Şimdi Osmanlı'nın batıya nasıl ilerlediğini görelim. Arkadaşlarım bahsettiğim gibi Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumu çok önemli. Ne? Uç bölgesinde bulunması ve gaza etmek amacıyla sürekli batıya hareket ediyor olması. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlarım önemli geçiş yollarına sahip olacaktır. Şöyle dikkat edin arkadaşlarım. Sorularda çok çıkar. Biz denizler yoluyla hareket eden yol arkadaşlarım İpek yolu diyoruz. Baharat yolu da Balkanlar üzerinden İstanbul'a, bir diğer yolda Ege'den gelip Kayseri bölgesinde toplandıktan sonra arkadaşlarım sadece haritayı göstermek için söylüyorum. Kayseri yani güney kısmında bulunup toplanacaklar ve sıcak bölgelere hareket edecekler. Biz bu yola da arkadaşlarım baharat yolu diyoruz. Dolayısıyla Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesinin en önemli sebeplerden bir tanesi de jeopolitik konumu, yani onun koğuşlandığı yerdir. İkinci özelliği arkadaşlarım Anadolu'nun siyasi durumu. Anadolu'da İkinci Beylikler dönemi çok karışık bir dönemdir. Sebebi ise her bölgede ayrı bir beylik kurulmuştur.
Bakın şuralarda farklı küçük yapılı devletçikler dediğimiz beylikler var arkadaşlar. Osmanlı Devleti yani Osmanlı Beyliği bu ikinci beyliklerle hiç uğraşmayacaktır. Çünkü İslamiyet'i Müslüman olan birine anlatamazsın, zaten Müslüman. Senin kuruluş amacın neydi? İslamiyet'i yaymak. Dolayısıyla arkadaşlar lütfen dikkat edelim. Osmanlı Beyliği Anadolu'nun siyasi durumuna karışmayacak, sürekli batıya doğru hareket edecektir. İkinci beylikler dediğim gibi birbiriyle sürekli mücadele halinde, sürekli iç sorunlarıyla boğuşmaktadır, ekonomi düzeltmeye çalışmaktadır ama Osmanlı bunlara hiçbir şekilde dahil olmayacaktır. Bizans'ın durumuna baktığımızda arkadaşlarım, Bizans'ın durumu da çok önemli. Siz eğer güçlü oluyorsanız karşı tarafın zayıflığından faydalanıyorsunuz demektir arkadaşlarım. Osmanlı Beyliği de bu dönemde Bizans tekfurları arasında ki mücadeleden çok fazla faydalandığını göreceğiz. Tekfur arkadaşlarım, bir sonraki konumuzda kavramın kısmına tekrar değineceğim. Bizans'ın ordu komutanları veya Bizans'ın valilerine verilen isimler arkadaşlar. Moğol etkisinden uzak olması konusu da önemli. Nedeni şu, videonun başında bahsetmiştim. Moğollar arkadaşlarım tamamen yağmacı bir politika uyguladıkları için sürekli Anadolu'da işgal konumundadır. Zaten Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının asıl sebebi 1243 Kösedağ Savaşı arkadaşlarım. Bu Kösedağ Savaşı'nı Moğollar ile Selçuklular yapacak ve Selçuklular yıkılmasıyla Osmanlı'nın kurulması süreci başlayacaktır. Moğollardan uzak olması Osmanlı Devleti'nin çok büyük bir tehlikeye maruz kalmasını engellediği için avantaj sağlayacaktır. Arkadaşlarım lütfen şu konuya dikkat edelim. Osmanlı padişahlarının özellikleri. Kuruluş dönemi padişahları olan Osman Bey, Orhan Bey, 1. Murat, Yıldırım Bayezid, Çelebi Mehmet, 2. Murat çok önemli özelliklere sahip arkadaşlar. Osmanlı padişahlarının dirayetli olmaları, yani zorluklar karşısında yılmamaları, cesur olmaları, akıllı olmaları, Yani iyi bir siyaset yapıyor olmaları ve aynı zamanda ordu komutanlığı yapmaları, yani bütün savaşlarda en ön safta arkadaşlarım Osmanlı padişahları yer almaktadır. Dolayısıyla halkına iyi davranması, adaletle hükmetmesi, onların sıkıntılarıyla uğraşması gibi nedenlerden dolayı hem Anadolu'da yaşayan Rumlar, Ermeniler, Süryaniler, Yezidiler hem de Moğol tehlikesinden kaçan diğer boyların da Osmanlı beylerine katkı sağladığını görüyoruz. Bizans tekfurlarından sıkılan, onların ağır vergilerine maruz kalan Rum ve Ermeni halkı arkadaşlarım bazı zamanlarda Osmanlı padişahlarından yardım istemişlerdir. Dolayısıyla Osmanlı padişahlarının İslamiyet'i uygulamak üzere adaletle davrandıkları için Osmanlı Devleti kısa sürede güçlenecek, önce devletleşme süreci tamamlayacak, Fatih Sultan Mehmet döneminde de imparatorluk özelliğine tamamen kavuşacaktır arkadaşlarım. Sıradaki konuma geçiyorum. Sıradaki konum arkadaşlarım kavramlar konusu olacaktır. Kavramlar biraz önemli arkadaşlarım. Osmanlı'yı anlamak istiyorsak bu kavramları da dikkate almamız gerekir. Arkadaşlarım ilk olarak iskanla başlıyoruz. İskan kavramı arkadaşlarım Moğol tehlikesinden kaçıp Anadolu'ya sığınan aşiretler, beyleri Osmanlı fethettiği bölgeleri yerleştirdiğini görüyoruz. Temel amaç Balkanların veya Rum diyarlarının, Hristiyanların elinde olan bölgelerin Müslümanlaşması, Türkleşmesini sağlamak amacıyla iskan kavramını kullandığını görüyoruz. İskan neymiş arkadaşlarım? Yerleştirme politikası. Bu sadece Moğol tehlikesinden kaçanlar değil arkadaşlarım. Aynı zamanda aşiretlerde de görüyoruz bunu. Birbirleriyle mücadele halinde olan aşiretler, boylar biri kendi bölgesinde bıraktırılır. Bir diğer arkadaşlarım fethedilen bölgeye gönderilir. Yani arkadaşlarım şunu diyoruz. Mücadele halinde olan Beyliklerin veya aşiretlerin Balkan topraklarına yerleştirme politikası ne diyormuşuz? İskan politikası. Sıradaki kavramlar arkadaşlarım istimalet. Bunu şöyle özetleyebiliriz. Hoşgörü politikası. Müslümanların en karakteristik özelliği arkadaşlarım kendi dininden olmayana adaletle hükmetmesi. Yani onu kendi dinini, kendi dilini, kendi kültürünü yaşamaya zorlamamasıdır. Bir genel kültür olarak kabul edin bu söyleyeceğim arkadaşlarım. Osmanlı Devleti 600 yıl boyunca Balkanlara hükmetti, elinde tuttu. Fakat o bölgede yaşayan Rumlar, Ermeniler, devletler de söyleyelim. Sırbistan, Karadağ, Romanya, Arnavutluk, Makedonya, Yunanistan, Bulgaristan, bunlar yine aynı şekilde kendi dinlerini, kendi dillerini, kültürlerini, eğitimlerini kendi inançlarına göre yaptığını görüyoruz. İşte biz bu politikaya da istimalet yani hoşgörü politikası diyoruz. Sıradaki kavram arkadaşlarım tekfur. Bir önceki konuda bahsi geçmişti. Tekfur arkadaşlarım Bizans'ın ordu komutanı veya Bizans'ın valisi olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin sebeplerinden bir tanesi de tekfurlar arası mücadele olduğundan bahsetmiştim. Tekfurlar birbirleriyle mücadele etmesi, halktan zorla vergi alması Osmanlı padişahlarını daha iyi gösterecektir. Çünkü bu tekfurlar arkadaşlarım her birinin kendi coğrafyası, kendi kalesi, kendi bölgesi var. Orada da hakimiyet sağlamak için bazı dönemlerde halka çok yoğun baskılar yapmışlardır ve Osmanlı padişahlarını ön plana çıkarmışlardır. Çünkü Osmanlı padişahları arkadaşlarım bunların aksine adaletle hüküm ediyorlar. Fütüvvet kavramı var arkadaşlarım sırada konumuz. Fütüvvetin mantığı şu. Yine aynı şekilde İslam inancını Hristiyanlar arasında yayma politikasıdır. Burada karşımıza birkaç grup çıkıyor arkadaşlarım. Onu şöyle özetleyebiliriz. Ahiler arkadaşlarım. Ahi yani Rum, Bacıyanı Rum ve arkadaşlarım Gaziyani Rum. Yani ahiler İslamiyet'i yaymak isteyen kadınlar ve gaza etmek amacıyla bir araya gelen kişilerin oluşturmuş olduğu kavramlar bunlar arkadaşlar. Bunların temel amacı İslamiyet'i Hristiyanlar arasında yaymaktır. Fütüvvetin kavramı budur. Rum diyarını Müslümanlaştırmak, Rum diyarında yine kadınlar arasında yayılması sağlamak arkadaşlarım amacıyla bunlara biz ne diyoruz? Gaziyani Rum, Baciyani Rum ve Ahiyani Rum diyoruz. Bir sonraki kavramımız arkadaşlarım Ahilik Teşkilatı. Ahilik Teşkilatı da çok önemli. Ahiler bugün örnek vermek gerekirse Türkiye'deki arkadaşlarım şöyle diyelim TÜSİAD veya MÜSİAD arkadaşlarım. Peki nedir bunların görevleri? Osmanlı Devleti'nde işin ekonomi boyutuyla uğraşan gruptur. TÜSİAD bugünkü zengin ve MÜSİAD bugünkü zengin iş adamları anlamına geliyor arkadaşlarım. Ahilik Teşkilatı hatırlayın diğer derste bahsettiğimiz konularda ahilerin lideri olan Şeyh Edebali arkadaşlarım Osman Bey'in hem kayınpederiydi hem de ahilik teşkilatının lideriydi. Osmanlı'nın kuruluş döneminde işin maddi kaynak kısmını sağlayan grup ahilik teşkilatı liderleriydi. Ahiler hem Hristiyanlar arasındaki İslamiyet'in yayılmasına hem Osmanlı padişahlarının Osmanlı ordusunun düzenlenmesine katkı sağladığını görüyoruz. Bu ahilik teşkilatı arkadaşlarım bir de şöyle bir özelliği var. Anadolu'nun Türkleşmesi, Müslümanlaşması, imar faaliyetlerinin yapılması, ticari faaliyetlerin aktif hale gelmesine çok önemli roller oynadığını bilmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Videomuzu burada kesiyoruz arkadaşlarım. Dersimiz burada bitti. İkinci videoda Osmanlı Devleti'nin hükümdarlarını işleyeceğiz. Osman Bey, Orhan Bey ve bu dönemde yapılmış olan çalışmaları, savaşları göreceğiz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.